Canım ailem, kahve hakkında fikirlerinizi açıklamadınız. Nasıl olmuş ama yaptığımız kahve? İlk defa böyle bir kahve içtim ama ya çocuklar çok güzeldi. Kahve nasıldı öyle, krema gibiydi değil mi Kadriye? Evet Remzi, çırpa çırpa krema kıvamına getirmişler. Harika taktik. Ben normalde kahve sevmem, uykumu kaçırır ama bu kahveyi çok beğendim gerçekten çocuklar. Dalgona kahveydi değil mi? Evet dedeciğim, dalgona kahve. Önce ben görmüştüm, sonra Şakir de yapalım deyince yaptık işte. Ellerimize sağlık. Yalnız bir sorun var. Aa, nedir? Necati abiyle Tanju abi şu an bizim mutfakta bütün dalgona kahveleri bitiriyorlar. Yani çok beğenmişler de. Yani hadi anladık, Necati abi zaten obur birisi. Beğenmemesi hiç normal değil. Ama Tanju abi ne bileyim yani bu kadar kahve içmesi çok farklı geldi bana. Ay tüh ya, mutfağımı batıracaklar şimdi kesin. Burası kesin. <laughs>
Ay amma kahve içtik ya Tanju.
Vallahi çocukların yaptığı bütün kahveyi bitirdik. Zaten onlar da içmişlerdi. Bütün aile içmişti. Biz içmemiştik bir tek. Biz de bayağı bir içtik yani.
Bana işlemez. Ben zaten normalde de bir bardak meyve suyu yerine 3 bardak içerim. Bir bardak su yerine 3 bardak su içerim. Yani bana işlemez pek fazla kahve.
Ya benim de canım böyle mis gibi kokunca çok çekti. İçeyim dedim, çok da hoşuma gitti yani. Değişik bir kahveymiş. Çöpte hiç böyle bir kahve bulmamıştım. Kutuda yarım kalmış kahvelerden içiyorum. Ama böyle bir kahveye hiç rastlamadım Necati.
İyi denemiş oldun işte canım.
Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım? Allah aşkına sizin eviniz barkınız yok mu? Hadi Tanju'yu anladık. Evi barkı yok. Ev sıcaklığı, ev ortamı hoşuna gidiyor. E senin evin de var Necati. Evine gitsene.
Aa, kalbimi kırıyorsun ama yani Kadriye, bir yemek de yemeyeyim mi yani akşam yemeği?
Ay biz bugün akşam yemeğine dışarıya çıkacağız Necati. Sen evine git, evinde ye.
Ya ben de gelsem olmaz mı?
Olmaz. Olmaz Necati. Aa, biz ailecek çıkacağız.
Ne yapalım? Eve gidelim. Sen de çöplüğüne mi?
Evet ya, ben de çöplüğüme gidiyorum. Hadi görüşürüz Necati.
Görüşürüz.
Remziciğim inşallah fikrin değişmemiştir. Yani bizi yemeğe çıkaracaktın ya hani. Dün öyle söz vermiştin. Ha, bilmem ki değişmiş olabilir. Ya biraz kendimi yorgun hissediyorum da Kadriye. Of baba ya, hep böyle yapıyorsun. Anlamam. Dün söz verdin. Bugün bizi yemeğe götüreceksin. Al benden de o kadar. Söz vermişsin, ayıp değil mi? Koca adamsın Remzi. Götüreceğim dediysen götürüver işte. Ay, büyük baskı altındayım şu anda. İyi peki peki. Hadi hazırlanın, gidiyoruz. Canan. Şakir. Canan. Şakir neredesiniz? Ay bir türlü uyuyamıyorum. Ne oldu bana? Aa, odalarında da yoklar. E neredeler bunlar yahu? Aa, yemek odasında da yoklar. E neredeler bunlar canım? Aa, şimdi aklıma geldi. Yemeğe gittiler bunlar, yemeğe. Tüh ya, bekleyeceğiz artık şuracıkta. Aman bekle bekle vakit de geçmiyor. Bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum. Bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum. Yine de uykum gelmiyor. Ay nasıl bir kahve o? Aa, ne oldu bana ya? Allah Allah. Tövbe tövbe. Yok yok. Bizimkilere kesin söylemeliyim. Bu halim hayra alamet değil. Ay nerede kaldı bunlar? Ay neredeler? Yerimde duramıyorum yahu. 1 kilometre 2 kilometre koşup gelsem mi acaba? Yok yok. O zaman da bizimkileri kaçırırım. Uyurlar hemencecik. Yine yetişemem. En iyisi burada bekleyeyim. Aa Tanju abi, senin ne işin var burada? Eve gitmemiş miydin? Yani çöplüğüne. Ya gitmiştim gitmesine de Şakir ya bana bir haller oldu. Bir enerji deposu, bir uyku gelmemesi hali falan. Ya ne oldu bana? Aa niye ki? Bilmiyorum ki, o kahveden sonra oldum. Sakın bir daha o kahveden içmeyin. Ay aman Tanju abi. Niye öyle oldun biliyor musun? Fazla kaçırdın kahveyi, fazla. O yüzden sana böyle enerji yaptı. Uykun da o yüzden gelmiyor. Bilmiyor muydun kahvenin enerji yaptığını ve uyku kaçırdığını? Aa, bilmiyordum ya. Ben sürekli kahve içiyorum. Böyle olmuyorum ama. Ama çok fazla kaçırdın yani sen de Tanju abi. Ya Şakir gel şöyle bir iki kilometre koşup gelelim ne olur. Olmaz Necati abi, annemle babam kızar. Gelemem bu saatte seninle dışarı. Ne olur ne olur ben izin alırım ne olur. İyi peki o zaman izin al. Ay Remzi izin vermeye miydik Şakir'e Tanju'yla gitmesine? Ay gecenin bu vakti oldu. Daha da gelemediler. Ay başlarına bir şey mi geldi nedir? Bir haller vardı zaten Tanju'da. E ben sana dedim, sen izin verdin Kadriye, ne yapayım? Gelirler şimdi merak etme.
Ay ne bileyim ya. Tanju'nun o halini görünce üzülüverdim birden yani. Anneciğim hiç merak etme. Şu anda Şakir tazı gibi koşuyordur. Tanju abiyle beraber birazdan gelirler. Ha, kapı çaldı geldi. Oğlum bu halin ne? Tanju abiyle dalgona kahveyi bir daha yan yana kesinlikle getirmiyoruz. Ay inanamazsınız nereye kadar koştuğumuzu. Ay bana bir şeyler oluyor. Şakir, Şakir. Merak etmeyin, uyuyakalmıştır yorgunluktan. <laughs>